Şu an ses geliyor mu arkadaşlar? Evet, yayında bir kopma oldu. Yani internette bir sıkıntı var arkadaşlar ama ben anlamıyorum. Burada internetle ilgili şu anda bir sıkıntı görünmüyor ama yayın gitti. Tekrardan bağlandık. Ee, onunla ilgili tabii sorunu çözmeye çalışacağım. Yetkililerle konuşacağım. Niye internet gidiyor? Bununla ilgili bir e, hemen yayından sonra bir e, evet, şu an nasıl arkadaşlar? Şu an iyi herhalde değil mi? Ses geliyor mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu an sesim iyi değil mi? Ses güzel geliyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, az önce bir bağlantı koptu. Ee, sizlerden gelen hisseleri burada incelemeye devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Kale Seramik'e bakacağız. Konsu'ya baktık. Cante'ye bakacağız. Ondan sonra Kale Seramik, Astor, Reader, Yayla Gıda, Tümosan, Enerya. Bunların hepsi sıra sıra bakacağız. Sizlerden gelen hisseleri burada hem bilançolara hem de e, teknik temel konulara bakacağız arkadaşlar. E, sizlerden ricam kanala abone olmanız ve bildirim e, zillerini açık tutmanız. E, şimdi kısa bir e, tabii şöyle e, konsolu az önce yaptık.
Ses geliyor değil mi arkadaşlar? Seste bir sıkıntı yok. Şu an ses iyi. Evet, sizlere mesaj bekliyorum arkadaşlar. Ses nasıl, güzelse devam edeceğiz. Evet. Şu an ses iyi değil mi? Tamam. Tamam, az önce yayın koptu. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, sizlerden e, özür diliyoruz tabii. Şimdi Penta. Penta'ya da bakarız. Şöyle not alalım. Sizlerden ricam dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olmanız ve bildirim zilleri açmanız e, ve beğeni atmanız. E, beğeni atarsanız da burada e, çok çok güzel olur. Evet. Karye, onu da not alalım şuraya. E-Data not alalım. Zafer Bey hoş geldiniz. Zafer Bey de yeni e, katıldı. E, evet. Zafer Bey siz de hoş geldiniz. E, C V Enerji. Tamam, onu not alalım. Sırayla bakacağız. Evet arkadaşlar. E, not alıyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen hisseleri burada not alıyorum. Ama sizlerden ricam dediğim gibi yani e, beğeni atmanız. Burada ne kadar çok beğeni o kadar kanalın öne çıkmasında e, çok çok yardımcı oluyor. E, arada yayın kopabiliyor. İnternetle alakalı bir sıkıntı var. E, yayın kaparsa da e, kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrardan bağlanacağız tabi. Evet. Evet şöyle e, şu mesajları alayım buradan. Geotek. Tamam. A S C G'ye bakamayız. Yeni halka arz olduğu için e, çok bakamayız. Şu an ses iyidir arkadaşlar. Çok yankılı sizle alakalı olabilir. Şu an ses iyi olması lazım. Bir yankı olmaması gerekiyor.
Konseyi duymadım. Tamam, konseye tekrar bakalım. Ee, Tetemat Gıda'yı şöyle not alalım. Ona sıra geldim. Ona da bakarım Tetemat'a. Evet. Yeo, Yeotek. Tamam, not alalım. Arkadaşlar sizlerden ricam eğer e, katıl destek yaparsanız sizlerden gelen hisseleri burada anında, yani sizlerden gelen hisseleri burada katıl desteği olanlar anında bakıyoruz ama katıl destek olmayanların da hisselerine burada bakıyoruz tabii ki arkadaşlar, ama dediğim gibi sırayla herkesin hissesine bakacağız. Evet. Şöyle konsa tekrar bakalım. Evet, konsa baktığımız zaman beş doksan altı desteğinden dönmüş. Burada konsun çok hani düşüş bitti dememiz için yedi üstüne atması gerekiyor kendini. Yani yedi çok önemli bir direnç. iki yüz günlük ortalaması. Ve yediden sonra da şuradaki bakın yedi altmışlar çok önemli olacak. Buralara geçmemiz lazım. Yani yedi altmış ve yedi bandı. İlk önce yedi bandının üstüne atmamız lazım. Sonra yedi altmış geçilirse kısa da burada dokuz kırklar çift haneler gelebilir. Ama dediğim gibi burada önce yedi ve yedi altmış bandı üzerine gelmesi gerekiyor. Şu anda fena görünmüyor. Ama dediğim gibi e, dediğim gibi burada yedi bandın üstüne atmadan konsta bir hareket olmaz. Cante'ye hemen bakalım.